Hiç kimseden insanlık, hürriyet ve demokrasi dersi alacak değiliz. iki bin on üçte elli üç kardeşimizi şehit verdiğimiz Reyhanlı'ya üzülmeyenler bugün kalkıp bize insanlık dersi veremezler. Tedmür'de, Sadnaya'da, İdlib'de, Hama'da, Humus'ta kardeşlerimizin başlarına varil bombaları yağdıran rejime iki çift laf etmeyenler bize insanlık dersi veremezler. Dün Gezi'de ağacı bahane ederek Kazancı yokuşunda, Kazancı yokuşunda komalar gençleri eziyor diye fake fotoğraflarla, kurgularla halkı kin ve düşmanlıkla sokağa itmeye çalışanlar bize huzurun adresini gösteremezler. Düne kadar Suriyeli mazlumlara kapımızı açtığımız için sen Hatay'daki misin ya? Sana ne Suriye'den? Bana asfalttan bahset, bana tünelden bahset diye bize hak bildirmeye kalkan muhalefet milletvekillerine sesleniyorum. Dün İdlib bizi ne kadar ilgilendiriyorsa bugün sizin haritada yerini öğrendiğiniz, daha yerini yeni öğrendiğiniz Lazkiye ve Tarsus'ta bizi o kadar ilgilendiriyor.